Your smile lit up like a sunrise.
Herkese merhabalar çiçeklerim. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Toca Life World'de yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Yeni gelen 4 katlı evi inceliyoruz. Şimdi arkadaşlar neredeymiş? Kuralım hemen evimizi. Evet, buradaymış. Arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum bununla ilgili. Bunun birkaç paket halinde satılıyormuş bu. Yani birkaç paket halinde satın alınıyor. Yani birkaç paket çeşidi var. Ben büyük bir paket vardı, onu aldım direkt. Yani bütün eşyalarını göstereceğim. Şimdi o zaman eşyalara bakmaya geçelim. Bu arada böyle bir terası var. Birinci kattayım şu an. Bir alt kattı var. Bir üst kat, bir de bir üst kat var. Böyle. Şöyle bahçesi var arkadaşlar ilk katın. Bunu büyük ihtimal part 2'si de olacak. Bilmiyorum ama. Burası böyle bir alan. Burası da böyle bir alan. Bu kadar. Neyse. Şimdi ben şöyle kenara geçeyim. Eşya incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ben ilk önce yataklara geçmişim. Bir koltuklardan başlayalım. Tam olarak hangileri geldi hiçbir fikrim yok. Çünkü bakmamıştım tam olarak yani. Galiba şu gelmiş arkadaşlar. Evet, bu geldi. Şu geldi arkadaşlar. Şöyle. Böyle bir şey gelmiş. Ben bir gelenleri çıkartayım. Sonra inceleyelim. Evet arkadaşlar, tam gelip gelmediğini bilmiyorum. Ama galiba şu geliyor arkadaşlar. Bu geliyor. Bundan eminim. Arkadaşlar. Ama bu çok güzel. Bakar mısınız? Altın ışıkları var böyle. Acayip güzel bir koltuk. Bu da yine ışıklı. Bu da böyle bir koltuk. Böyle bir pufumuz var. Böyle bir pufumuz var. Bu arada şunu acayip sevmiştim. Şöyle bir ışık var. Ama yanıp yanmadığı şunların çok belli olmuyor. Bak bunu da belli olmuyor arkadaşlar. Bu da belli olmuyor çok ama şu ikile de bayıldım. Böyle bir masa lambamız var. Şimdi bunları atalım. Evet arkadaşlar. Bir de ışık olarak galiba bunlar da gelmiş. Şöyle bir ledlerimiz var yine.
Şundan sanki yine Toca Life'da vardı arkadaşlar. Şu yazılı gibi olan da. Şu beşgen mi bu altıgen mi onun yanındaki? Şunun bir sarısı bir de mavisi var. Bu raf mı arkadaşlar? Bakayım bir. Raf değil, ışık. Ama şu da bayağı güzel bir led. Bu da böyle bir ışık. Böyle mumlar gelmiş. Böyle bir lamba gelmiş. Aynen şu güzelmiş bayağı. Ben bunu bayağı beğendim. Çiçek şeklinde gelmiş. Bir tane kuru kafa şeklinde gelmiş. Arkadaşlar şuna bayıldım bir de. Şuna. Acayip sevdim onu. Yine çok güzel lambalarımız var. Ha bir de şurada var arkadaşlar. Şunlar da çok güzel. Şimdi diğer eşyalarımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada ben böyle şöyle bitkiler de gelmiş. Bunları da biliyorum. Bir de birkaç tane daha var, onları da göstereyim hemen. Evet arkadaşlar. Siz şöyle. Şimdi bu da gelmiş. Ondan da eminim. Arkadaşlar. Ben şimdi neden bilemiyorum. Çünkü büyük bir paket satın aldım. Ben toplu bir paket gelmiş. Fenomen paketi diye. Onu satın almıştım ben. Ondan dolayı karışıyor bazen. Yanlış bir şey gösterirsem lütfen beni uyarın. Onun için mağaza içeriğine de bakın. Ben bilebildiğimce göstermeye çalışıyorum. Sanki bana şu kaktüs de yoktu gibi geldi arkadaşlar. Var mıydı bu kaktüs? Yoktu sanki. Şunlar falan sanki çıktı mı buradan arkadaşlar? Bir şey soruyorum size. Evet, bunlar da buradan çıktı arkadaşlar. Şu kaktüse kadarını biliyorum. Kaktüsten aşağısı var mı o kısmını bilmiyorum. Şu da var arkadaşlar. Aynen. Şu da var demek ki o zaman. Şöyle. Ay bundan çıkarmışım zaten. Arkadaşlar bunlar böyle çok güzel görünüyor. Bence şöyle kaktüs de var. Şu var arkadaşlar. Şu çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Ha, çıktı. Bir tane şu var arkadaşlar. Koyacak yer bulamadığım için şöyle şey yapıyorum. Böyle bir tane süsümüz var arkadaşlar. Şöyle bir süsümüz var.
Ve ardından şuradaki süs küçüğü mü büyüğü mü hatırlamadığım için büyüğüymüş. Bunun bir de küçüğü var arkadaşlar, daha kısası. Bu. Bu şekilde. Şimdi ben bunları da sileyim. Başka bir şeyler. Evet arkadaşlar. Burada şöyle bir masamız var. Tezgah gibi duran bir tane. Onun takımında bir masamız var. Şuradan böyle 3 tane oyuncu koltuğumuz var. Hatta bir tane oturayım arkadaşlar şuraya. Çok rahat arkadaşlar kesinlikle. Arkadaşlar böyle bir yukarı aşağı şeyi var. Çok güzel bence. Buraya bilgisayarını koy. Çok güzel yani. Buraya oturuluyor mu arkadaşlar yani? Ben çok şey yapamadım. Sanki sandalye hiç benzemiyor ama çok güzel duruyor. Çok sade duruyor. Burada yine masamız var. Burada da bir masamız var. <laughs> Bir sürü masa çıktı. Evet. Şu masa... Ay masa diyorum ya. Ne masası? Şöyle buzdolabı var. Böyle buzu koymalık mı? Su koyma yeri falan var. Arkadaşlar böyle bir şey var. Aa, Toca Boca'nın amblemi. Böyle şeyler ayarlıyorsunuz. Ama en bomba şey bence bu. Arkadaşlar bakar mısınız buradan? Böyle şeyler alıyorsunuz. Çok hoş. Acayip beğendim. Hatta biraz şunlardan tadına bakacağım arkadaşlar. Nasılmış tadı? Acayip lezzetli arkadaşlar tadı. Çok beğendim. Neyse arkadaşlar ben şimdi diğer eşyalarımızı da getireyim. Arkadaşlar bence en bomba bölüm burası. Çünkü burada böyle şeyler var böyle. Hatta bu sadece yarısı galiba yani ben hepsini aldığımı düşünmüyorum. Bakın arka planımızı değiştiriyoruz. Ve çek. Aha. Durun. Böyle olmuyor muydu ya bu? Yorum yazıyorlar. Ben fotoğrafımı paylaştım, yorum yazıyorlar herhalde arkadaşlar. Öyle bir şey mi? Ben fotoğraf kabini sanmıştım. Ha, yorum yazıyor insanlar bana şu an. Bakın arkadaşlar şimdi. Şöyle bir şeyi var. Ne deniyordu ya? Hoparlör mü deniyordu? Şöyle bir bilgisayarı var arkadaşlar. Ay arkadaşlar durun.
Arkadaşlar bu açılmıyor. Heh. Açıldı şükür. Arkadaşlar burada şey kaldı. Arkadaşlar bu biraz zor açılıp kapandı şu an. Benden mi kaynaklı bilemedim. Neyse arkadaşlar. Burada da mikrofonu, mouse'u var. Şöyle bir oyun şeyi var. Konsol mu deniyordu buna? Evet, konsol diyeyim ben size. Adını hatırlayamadım. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ondan sonra şöyle bir laptopumuz var. Çok güzel bence, arkasında kurbağa deseni falan. Şöyle ışıklandırmalarımız var. Buna ne deniyor? TikTok çekerken falan kullanıyorlardı ya anne. Hani böyle bir kamera var arkadaşlar. Ben bunu kullanırım yani. Oo, kafanın üstünde kamera. Çok güzel oyun şeyi. Arkadaşlar ben bu telefonu ne zamandır arıyordum ya. Çok hoşuma gitti. Buradaki her şey çok mükemmel arkadaşlar. Bunları kesinlikle evime alacağım. Şunlara bakın. Çok güzeller. Şu kulaklık da mükemmel. Kalktı. Kaldıramadım ya. Hatta şu an takacağım ben bunu. Çok hoşuma gidiyor. Ve yine bomba taraflardan biri. Arkadaşlar önce şunu bir göstermek istiyorum. Şuna bayıldım. Noodle'lar var arkadaşlar. Bir yanını yanlışlıkla açtım noodle'ların. Ay bu acıymış arkadaşlar. Bu çok acı. Ay bu da çok acı. Bunlarla challenge'lar falan mı yapsam ya? Arkadaşlar bu da yemek mi? Ay yemekmiş, çok güzel. Bu ne ya? Oh, çok kötü. Güzel. Arkadaşlar içeceklerimiz var. Sürahi var. Ben hem yiyorum hem gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi şu da çok hoşuma gitti. Bakar mısınız böyle? Neyse ben bunları yerim arkadaşlar sonra. Şöyle içeyim. Şimdi pembeden doldurayım. Kesinlikle çok güzel arkadaşlar. Böyle içecekler gelmiş arkadaşlar. Bir tanesi böyle.
Bir tanesi de böyle turpluya benziyor. Şunu anlayamadım. Bu yine bir termos herhalde. Arkadaşlar bubble tea. Hop. Arkadaşlar buna ben suda doldururum. Kızımla oğluma harika aslında bunlar. Şöyle gazlı içeceklerimiz de var. Bu arada tutacağı da çok güzelmiş yani. Bence harika arkadaşlar. Şimdi diğer şeylerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle oyun konsolları ve onların bir tutma şeyi var. En bombalardan biri. Habire değiştiriyorum yani fikrimi. Arkadaşlar böyle oyun şeyi. Oyun hani dışarılarda oynanır ya böyle. Oyun alanlarında falan olur. Artık evimizde de olacak yani. Böyle dev ekran bir televizyonumuz var. Dev ekran TV. <laughs> Neyse bir tane şöyle bilgisayarımız var. Sonra böyle tatlış tatlış yastıklarımız var. En kötüsü de <laughs> benim için şu. Ama benim için, benim fikrim yani. Sizin fikrinizi de alırım. Şöyle bu var, bu var. Böyle bir sürü yastığımız var. Böyle bir sprey boya. Arkadaşlar şuna bakın. Şaka mı yapıyorsun? Toka boka. Arkadaşlar bakar mısın? Podyum resmen ya. Podyum podyum. Çok güzel değil mi? Bir tane çevir ya. Şunu çevir çevir. Arkadaşlar çevirmeyi başaramadım ben. Bakın içinden ne gibi şeyler çıkarıyor. Ay arkadaşlar ben bunların koleksiyonunu yapacağım. Ya ben de habire böyle koleksiyon yapacağım yapacağım diyorum. Hı? Arkadaşlar bakayım. Böyle şeyler çıkıyor. Çok güzeller ama. Şöyle bir arkadaşlar havuzu var bu evin. Böyle yatmalık deniz yatağı. <laughs> Yatmalık deniz yatağı. Bu nasıl bir cümle? Neyse. Böyle bir sürü yastık var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Açıkçası benim... Oo, arkadaşlar buraya geldim. Bakar mısınız? Karakterimin surat ifadesi değişti. Acayip güzel.
Neyse devam ediyoruz. Durun. Arkadaşlar ben karakterimi buradan çekmeden o altındaki standı kaldırdım. Ve böyle bir şey oldu arkadaşlar. Böyle suratı kaldı. Neyse ben bunları göstereyim. Ve part 2'sini çekeceğim bir sonrakinde. Çünkü çok uzun oluyor. Çok uzun olunca da siz izlemiyorsunuz. Ben de part 2'sini çekeceğim. Çok yakın zamanda o da yayında olacak arkadaşlar. Çünkü bayağı bir eşya çıkıyor zaten. Çok büyük bir ev burası. Neyse vedalaşmadan önce şunları da bir göstereyim. 2 tane altın plaket. İnşallah bir gün bizim de olur. Neyse. Böyle 3 tane süs. Ondan sonra böyle bir şey var da bu ne tam olarak ne anlayamadım ben. Ne yapıyoruz? Bunun arkasına gidip böyle bekleyeceğiz mi? Çok anlamadım. Neyse böyle mangalımız var. Böyle bir saatimiz var. Saati kullanmak istiyorum. Gerçekten böyle iki tane de süs mü diyeyim? Heykel. Heykelimiz var. Neyse arkadaşlar part 2'de görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere.